Merhaba, 30 günlük tasarruf serimizin 9. gününe hoş geldiniz. Bugün indirim ve kuponları akıllıca kullanmanın bütçemize nasıl katkı sağladığını ve Stoacı felsefeyle gereksiz harcamaları nasıl önleyebileceğimizi konuşacağız. Stoacı filozof Seneca der ki, ihtiyacın olmayan şeylere sahip olma çabası seni köle yapar. Bu nedenle gördüğümüz her indirim veya kupon fırsatını değerlendirirken dikkatli olmalıyız. Gerçek tasarruf sadece ihtiyacımız olan ürünlerde indirimden faydalanmakla mümkündür. Akıllıca indirim kullanımı için adımlar, planlı hareket edin, alışverişe çıkmadan önce ihtiyaçlarınızı belirleyin ve bunları bir listeye yazın. Liste dışında hiçbir ürünü satın almamaya çalışın. Unutmayın, indirim cazibesi sizi liste dışına çıkmaya zorlayabilir. Gerçek indirim mi, tuzak mı? İndirimde olan ürünün gerçek fiyatını mutlaka kontrol edin. Bazen mağazalar yapay fiyat artışı yaparak indirim izlenimi yaratabilir. Gerçekten tasarruf ettiğinizden emin olun. Kuponları ihtiyacınıza göre kullanın. Sadece kupon olduğu için ürün almayın. Elinizdeki kuponlar ihtiyacınız olan bir ürünle örtüşüyorsa kullanın. Aksi takdirde gereksiz harcama yapmış olursunuz. Fırsat sitelerini takip edin. İhtiyacınız olan ürünler için güvenilir fırsat ve kupon sitelerini takip edin. Ancak her gördüğünüz fırsata balıklama atlamayın. Kendinize şu soruyu sorun. Bu ürüne gerçekten ihtiyacım var mı? Stoacı bir bakış açısıyla ihtiyaç dışı harcamaları kontrol altında tutmak sadece para biriktirmekle kalmaz. Aynı zamanda zihinsel olarak da bizi özgürleştirir. Gereksiz yüklerden kurtulmak uzun vadede daha huzurlu ve ekonomik bir yaşam sağlar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı ve bu bilgiyi ihtiyacı olan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yarın 10. gün ipucuyla görüşmek üzere. Unutma, sen herkesten değerlisin.